Erzurum'dan ayrılma gereği. Daha sonra efendiler Ağustos içinde her yerden bir takım delegelerin Sivas'a yollandıkları ve kimilerinin de Sivas'a varmaya başladıkları anlaşıldı. Sivas'a varan delegeler bizim ne zaman yola çıkacağımızı sormaya başladılar. Artık Erzurum'dan ayrılmak gerekiyordu. Ama şimdiye değin verdiğim bilgiden anlaşılmıştır ki Sivas Kongresi Doğu ve Batı illerinin ve Trakya'nın, yani bütün yurdun birliğini sağlamak amacını güdüyordu. Bunun için bu kongrede Doğu illerinin delegeleri bulunmak gerekirdi. Bu illerden Sivas Kongresi için delegeler seçtirmeye kalkışmak işe yaramaz bir düşünceydi. Erzurum Kongresi'nde bulunan delegelerin de Sivas'a götürülemeyecekleri anlaşılıyordu. Kaldı ki geldikleri yerlerden Doğu illerinin haklarını savunmak için yetki almış olan bu delegelerin daha genel bir amaca ilişkin yetkileri de yoktu. Gene bu nedenle Erzurum Kongresi'nin Sivas Kongresi'ne Doğu illeri adına bir delege topluluğu göndermeye yetkisi olamayacağı da açık bir gerçekti. Yeniden delege seçtirmeye kalkışmak ne ölçüde işe yaramaz idiyse, bir takım kuramsal düşüncelerin çerçevesi içinde sıkışıp kalmak da o ölçüde işe yaramazdı. En kolay ve çıkar yol, Vilayat-ı Şarkiye Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti Temsilciler Kurulu'nu Sivas'a götürüp kongreye katmaktı. Üyelerden Mutki Aşireti Başkanı'nın Mutki dağlarından dışarı çıkmaktan korktuğunu ben kendim bilirdim. Siirt Milletvekili Sadullah Bey ortada yok. Servet ve İzzet Beyler kongre biter bitmez birer özür bildirerek Trabzon'a gitmiş bulunuyorlar. Erzurum'da Rauf Bey ve Raif Efendi var. Raif Efendi de özür bildiriyor. Yolumuzda Erzincan'da Şeyh Fevzi Efendi'yi bulabileceğiz. Servet ve İzzet Beyleri çağırdım. Gelmediler. Raif Efendi'ye bizimle gelmesi için rica ettik, kabul etti. Sonunda Temsilciler Kurulu üyesi olarak Erzurum'dan 3 kişi, Erzincan'dan 1 kişi ve Sivas'ta bulduğumuz Bekir Sami Bey'le 5 kişi olduk. Ve Sivas Kongresi'ni meydana getiren delegelerin belgelerini incelemek gereği duyulduğu zaman ben orada şöyle bir belge yazdım ve altını Temsilciler Kurulu mührü ile mühürledim. Temsilciler Kurulu'ndan Mustafa Kemal Paşa, Rauf Bey, Bilginlerden Raif Efendi, Şeyh Fevzi Efendi, Bekir Sami Bey. Yukarıda adları yazılı kişiler Doğu Anadolu adına Sivas Kongresi'nde bulunmak üzere Erzurum Kongresi'nce görevlendirilmişlerdir. Mühür. Efendiler, Erzurum'dan çıktığımız gün 29 Ağustos 1919'dur.